Merhaba, ben Nefise Nar.
Merhaba, ben Ayşe Sinem Akbulut.
Biz Lazkiye Grubu katılımcılarıyız.
Bu ayki görevimiz büyüklerine karşı hürmetini göster.
Şimdi de görevimizi yapmaya geçiyoruz.
Nasılsın teyze?
İyiyim yavrum, şükür, kendim yapıyorum, kendim yiyorum ama bakan yok, eden yok. Oğlanın evindeyim, oğlanın evinde yani duruyorum. Ama evim yerim yok. Çıkarıverse çıkarıveriyor. Çocuğun evi, oğlanın evinde ama iyi kötü kendim işliyorum, kendim yiyorum, kendim bakıyorum. Ama Allah'a şükür yine çocuklarımın acısını görmeyin, Allah göstermesin ama oğlumla yaşıyorum yavrum, oğlumun yanındayım.
Amin. Oğlunla mı yaşıyorsun?
Gelinler kendi ayrı yukarıda duruyorlar. Ben de burada duruyorum. Ama iyi kötü gönüller olurlarsa getiriyorlar. Gönüller olmazsa vermiyorlar. Bazı kendim bir şey.
Haplarını yiyor musun?
Afiyet olsun isterdim.
Haplarımı atıyorum yavrum. Yatsam da işte elimden geldiği kadar idare edip dururuz bakalım. Şükür Allah'a.
Ya, iyi misin sen burada?
Şükür Allah'ıma, iyi diyelim de iyi olalım ama muhtaçlık zor yavrum. Çok zor muhtaçlık. Allah kimseyi muhtaç etmesin, kimseyi kimseye. Kocalık çok zor olacak.
İşlerini göremiyor musun tek başına?
Gördüğüm gün doluyor, göremediğim gün doluyor, şiştiği zaman doluyor, çocuklar acıyı yakladığım gün doluyor. Hadi yavrum hurları bir getiriverin, ediverin dediğim gün doluyor. Ama gönüller olursa geliyorlar, gönül olmadıklarında gelmiyorlar. Zor, ele düşmesi zor yavrum.
İhtiyacın olan bir şey var mı?
Allah'a şükür yavrum, ihtiyacım yok.
Maaşın yetiyor mu teyze sana?
Yetmiyor yavrum, yine iyi kötü bir nevi şey, çocuk getiriyor, yiyor, içiyoruz. Allah'ıma şükür. İşte bağırdığımız vakit getiriyorlar. Olmadığı vakit bir kendim getiriyorum. Onu yüzüne idare ediyoruz, şükür Allah'a.
Hadi görüşürüz teyze, kendine iyi bak.
Sağ olun.
Sağlıcakla kal teyze.
Sağ olun yavrum, Allah razı olsun bin katlardan. Hadi gidin sağlığına, yine gelin, dönün gelin yine, değil mi? 2-3 günden bir uğran yavrum, sağ olun.
Geliriz gene teyze.
Allah bin katlardan razı olsun. Gelin yavrum, hadi görüşürüz, sağ olun.
Görüşürüz.
Allah razı olsun. Gelin sağlığına. Allah'ıma işe edin yavrum. Hadi Allah'a emanet olun. Güle güle yavrularım. Hadi güle güle yavrularım. Hadi güle güle.
İkinci ayki görevimiz buraya kadardı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.